Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Konyaspor'u bir sıfır mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve toplamda tüm kulvarlarda on bir maç sonra ilk kez gol yemedi Galatasaray ve bu şekilde kazanarak yarınki Fenerbahçe Göztepe maçını beklemeye başladı. Artık yirmi maç ve elli dört puanla lider Galatasaray, maç fazlasıyla da olsa şu anda puan farkı dokuz. Diğer tarafta Konyaspor yirmi maç ve yirmi bir puanda kaldı, onlar da on dört puanla hala küme düşme hattı için tehlikeli bir kısımda kaldılar diyebiliriz. Çünkü aşağıda da Bodrum, Kayseri ve Hatay'ın maçları var. Oynanacak maçları var diyebiliriz. Şimdi hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca'dan net bir dört iki üç bir. Şallay'ın sağ bek oynadığı ve Kaan Ayhan'ın merkezde oynadığı. Dörtlü savunmanın önünde Torreira, Kaan, Mertens'le Barış'la beraber Yunus, en önde OSİMHEN. on biri tamamladı Galatasaray'da. Diğer tarafta Recep Hoca'dan Konyaspor tarafında net bir dört bir dört bir diyebiliriz ya da dört üç üç diyebiliriz. Hatta karşılarken dört beş bir bile diyebiliriz. Çok net. Dörtlü savunma önde Jevtovic, Oğulcan ve Melih'le beraber Endao, solda Yusuf ve en önde Kramer on biri tamamladılar. Onlar da Konyaspor tarafında. Şimdi abi maçla ilgili aslında sürpriz olan hiçbir şey yok. Süper Lig'de artık bu tarihten itibaren maalesef bulunduğu konum ve elindeki kadro itibariyle yukarıdaki takımların Adana Demirspor'la oynadığı maçlar dışında, tekrar söylüyorum, Adana Demirspor'la oynanılan maçlar dışında bir de belki yine kadro kalitesindeki bu düşüklük veya uyumsuzlukla beraber Bodrum, Kayseri, bak Hatay'ı saymıyorum. Hatay maçları kolay geçmeyecek. Yani Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da kolay geçmeyecek. Galatasaray puan kaybetti abi. Ama Bodrum ve Kayseri'yi de belki, ona, onlara belki derim ama Adana Demir maalesef Adana Demir maçları dışında Süper Lig'de hiçbir takımla, hiçbir takımın herhangi bir statta oynadığı maç kolay geçmeyecek abi. Çünkü artık o tarihlere geldik. Süper Lig Ocak sonunda, hatta Ocak ayının başında, Aralık ayının sonunda, Ocak ayının başında zorlaşmaya başlar. Devre arası transfer döneminin açılmasıyla rekabetin arttığını zaten hissedersiniz. Ve Şubat'tan itibaren, bunu önümüzdeki hafta itibariyle daha net göreceğiz. Şimdi bak, Avrupa Ligi oynadılar. Bir Avrupa bir Ligi oynadı yukarıdakiler. Haftaya bir daha Avrupa oynayacaklar, bir daha lig oynayacaklar. Önümüzdeki haftadaki lig maçlarında çok daha fazla zorlandığını göreceğiz. Galatasaray'ın da, Fenerbahçe'nin de, Beşiktaş'ın da. Yani Avrupa'da maç oynayacak bütün takımlarımız için söylüyorum. Samsunspor mesela bu hafta çok zor kazandı yukarısı için. Yarın Fenerbahçe Göztepe maçı var. Beşiktaş mesela hem yarın pazar günü Antalya deplasmanına gidiyor. Antalya deplasmanından gelecek, Twente deplasmanına gidecek falan. Yani yukarısının oynayacağı maçlar artık Şubat ayı itibariyle, Ocak sonu itibariyle zorlaşmaya başladı abi. Bu saatten sonra kolay maçın olmadığı çok açık. Ve böyle maçlarda, özellikle böyle haftalarda, yani Lig Avrupa, Lig Avrupa ve artık kırılma haftaya da Galatasaray Ajax'ta resmen ilk sekiz için maça çıkacak yani ve kazanması gerekiyor. Böyle maçlarda bir sonraki veya bir önceki lig maçlarında oynanan oyuna bakılmaksızın Özellikle gol yemeden alınan üç puanlar inanılmaz değerlidir şampiyonluk yolunda. Buna her zaman varım abi. Ama abi oynayan oyuna da bu kadar bakılmamazlık olmaz. Galatasaray'la ilgili şunu söyleyebilirim. Diğer maçlara nazaran mesela Fenerbahçe Konyaspor'dan iki gol yedi. iki üç tane de net gol pozisyonu vermişti abi. Ama bugün Galatasaray'ın yani Muslera'nın yere yattığı bir top ben hatırlamıyorum. Kaldı ki Muslera da bunlara gerek kalmadan hem yan toplarda hem e, savunma arkasına atılan toplarda, kenardan erken gelen ortalarda çıkıp müdahalelerini yaptı abi. Şimdi istatistik tarafında sadece ve sadece bu benim gördüğüm en düşük ortalamalardan biri sıfır otuz dört X G bulmuş Konyaspor. Bu şu demek abi. Galatasaray'ın baskısında, Galatasaray'ın oyununda, Galatasaray'ın dizilişinde bazı bireysel performanslarda gene ciddi problemler var. Birazdan geleceğiz zaten de. Savunmacılar savunmacılık görevlerini yapmışlar abi. Başta Muslera, DAVİNSON SANCHEZ maçın adamı, Abdülkerim'le beraber sağda Şallahi, solda Jakobs. Savunma görevlerini yaptılar abi. Kaan, Torreira, Mertens, özellikle ilk yarıda berbat bir Yunus ki sarı kart gördü. Oyundan kırk beşte bile alınabilirdi Yunus abi. Çünkü risk yani sarı kartlı oyuncu. Bir de Yunus savruk oynuyor biraz. Barış'ı hiç çıkartmıyor hoca. Ve önde neredeyse iki üç kişiyle her pozisyonda bir kere en az iki kişiyle kafadan boğuşarak takımın hiçbir top yapamadan, hiçbir topa sahip olma oyunu planı, hiçbir pas oyunu planı olmadan rakip yarı sahaya geçip orada kalmasını sağlayan bir adam var abi. Topu Osimhen'e doğru atın. Osimhen'i savunma arkasına kaçırın. Osimhen'le oynayın beyler. Osimhen bağlantıya gelsin. Atıyorum Osimhen'e indirdiğiniz toplarla Yunus insin arkaya, Mertens buradayken Barış çapraz koşu. Çizilmiş hiçbir şey yok abi. Topu Osimhen'e dikin. Osimhen'in etrafına da gidin. Ya futbol yüz bir Galatasaray'ın oynadığı oyun. Ama bu oyun bugün Konyaspor karşısında, bak savunmaya beğendim, tekrar söylüyorum. Savunmacılık olarak Galatasaray'ın ciddi beğendiğim bir maçı, çünkü Konyaspor hakikaten tehdit edebilecek bir takım abi. Yani tam geçiş takımı, önde Kramer gibi bir traktör var. İki kenarda yer uçağı Yusuf'la Endao klasik. Orta sahada iki tane Galatasaray'da Gabriel Sara'nın da bu maçta ilk on bir oynamayacağını düşünmüştür hoca, Recep Hoca. Tamamen Torreira ve Kaan'ın üzerine ki bayağı da baskıya, yani birebir prese falan yerleştiler. Ee, genelde Oğulcan'ı ön tarafa doğru gönderdi Abdülkerim tarafına. Melih ve Jevtovic de burada eşleştiler abi. Adil veya Bazoer burada Osimhen'le kaldığında Mertens ilk yarıda biraz daha iyi gözüken taraftı şu hat arasında gezerek. Şuradaki hat arasında gezerek. Ama Konya'nın yapmak istediği şey belli. Ben Recep Uçar'ı bu yüzden seviyorum abi işte. Eldeki malzemeyle oyun da kurgulamaya çalışsak. Bak top Konya'ya geçince topu yüksek de vurmuyorlar mesela. Tam oynamaya da çalışıyorlar. Ve burada şimdi sekiz tane kaleci kurtarıcı gözüküyor. Değil mi abi? Veya işte Galatasaray on sekiz tane şut atmış gene. altı tane korner atmış. İşte daha fazla top çalmış. Daha fazla isabetli pas yapmış mesela. Bunlar önemli değil abi. Buradaki şey şu. Galatasaray oyun olarak hala toplu oyunda problem yaşıyor. Hala Galatasaray her şeyi Plansız ve şuursuz bir koştur koştur, baskı baskı, pres, rakibin üzerine atlayın, çökün, vurun, düşün, kalkınla çözmeye çalışıyor. Ya kardeşim şu topu bir yere indirin, yere. Top bir yere insin, bir sakin abi. Bugün Kaan Ayhan iyi gözüktü mesela. Fena değildi. Merkez oynadığı zaman kesinlikle çok daha iyi bir oyuncu zaten. Onu yani çok net söyleyebiliriz onu. Onun dışında maçın adamı burada. Yani bireysel oyuncu olarak, bireysel oyuncu performansı olarak bakarsak. Asist beklentisi var abi, tabii çok düşük. on tehlike engellemiş şutla beraber toplamda on iki tehlike engelliyor DAVİNSON SANCHEZ. on iki tehlike engelleme abi. iki pas arası var. iki tane havadan kazandığı top var. Zemin de yerde yani beşte beş ikili mücadele kazanmış. Bir önceki mesela işte Fenerbahçe maçında ciddi problem çıkartan Kramer'e karşı, sonradan oyuna giren Umut Nayir'e falan karşı toplamda beşte beş ikili mücadele kazanmış Davinson. on iki tane tehlike engellemiş toplamda. iki de pas arası var abi ve sıfır adam kaçırmayla oynamış arkasına kendi bölgesinden. İşte bu. Hemen Abdülkerim Bardakçı'ya geçiyorum. O da çok iyi maç oynadı. Toplamda yedi tane engellemesi var. dokuzda yedi hava topu kazanmış Abdülkerim'de. Yani çıkmış hepsine vurmuş abi. O da adam kaçırmadan oynamış. Bir tane pas arası onun da var. Şimdi Konyaspor'a karşı böyle savunmacılık performansı verdiğiniz zaman top Konyaspor'da kaldığında da gömülüp işte Kaan'ın burada savunmacı olarak geniş alanı, Kaan Ayhan'ın yetmeyen fiziksel özellikleriyle savunması farklı. Burada merkezde Torreira ile beraber iyi de oynayan Abdülkerim ve Davinson'un önünde alanı, kutuyu, daralın savunması farklı bir şey abi. Şalla ile Jakobs'a çok ayrı beğendim Galatasaray'da. Yani bu sezon herhalde en istikrarlı oynayan oyuncu olabilir abi İsmail Jakobs. Havada da yerde de eşleştiği bütün topları almış. üçte üç yerde, ikide iki havada abi. Yani gerçekten hani pas arası var. dört tane tehlike engellemiş. dörtte dört uzun top atmış. Ki Abdülkerim'in de gene sekizde altı uzun topu var. Yani savunmacılar görevini yaptığı zaman Galatasaray'da asıl problemi zaten benim de dedi ya, ben de böyle düşünüyorum abi. Galatasaray'ın savunmacılık noktasında değil arkadaşlar bu savunmada ama. Şallai sağ bek oynayacak, dörtlü savunmaysa İsmail Jakobs sol bek oynayacak. Galatasaray'ın asıl planı üçlü savunma abi. Yani Galatasaray Galatasaray yapan, Galatasaray'ın oyununu güçlendiren şey üçlü savunma. üç dört bir iki çok net. Osimhen'in yanında bir tane eşlikçi. Bu Ahmet Kutucu olabilir. Oraya bir transfer gelebilir. Yunus lan Mertens Osimhen'in arkasına gelebilir ki Yunus bu performansla biraz kulübeye gelmesi lazım. İkinci yarı fena değildi de. Bir hani on beş yirmi dakika iyiydi Yunus da o kadar ama. İsmail Jakobs sakatlık olmadığı her senaryoda ki yani Allah bütün futbolcuları sakatlıktan korusun yani. Galatasaray'ın en komple savunmacısı abi. Davinson'dan da Nelson'dan da Abdü daha komple. Abi sıfır risk alarak oynuyor. Bir kere sıfır risk. Bak bir kere sıfır risk alıyor. Sıfır risk. İki, atletizmi var. Üç, savunma. Yani rakibe basıp rakibi yani rakibe basıp rakibin üstüne atlayarak top çalmaya çalışmıyor. Hakikaten karşılayarak, durarak, atletizmiyle de savunmacılık pozisyonunu bitirip topu alarak veya tehlikeyi engelleyerek, uzaklaştırarak, müdahale yaparak. Savunmacılık budur abi.
Davinson'un, Abdülkerim'in çok daha farklı, özellikle Davinson'un çok daha farklı atletik özellikleri var havadan yerden. Daha merkez savunuyor, topu falan da kullanıyor. Ama Jakobs'a bayılıyorum abi. Bak dörtlüde sol bek, üçlüde kanat bek, artı üçlüde Abdülkerim'in yerine sol stoper. Her şey oynar. Sakatlanmadığı senaryoda elindeki en iyi sağ elindeki en iyi sağ bek de bu abi. Galatasaray'ın bir sağ bek baktığını biliyorum. İşte Kyle Walker-Peters haberi vardı. Emerson Royal sakattan da olmayacak zaten. Ama Kyle Walker-Peters haberi var. Kyle Walker-Peters da bu savunma düzeninde dörtlü savunmada sırıtır fizikle. Çünkü ince bir oyuncu Kyle Walker-Peters ama üçlüye dönersen, Abdülkerim Bardakçı'yı geri çekersen, Davinson'u buraya çekip işte ya da Abdülkerim'i merkeze aldım. Ya Jakobs burada. Şallah'ı bir tarafa atıyorum. Hani savunmacılığı iyi diyoruz. Bir tarafa da Kyle Walker-Peters'ı çekersen o zaman gerçekten iyi bir savunma takımı olabilir. Galatasaray'ın problemi atmak değil arkadaşlar. Bugün de gol kaçırdı Galatasaray. OSİMHEN topukla vurdu kaleci. Ya sekiz tane kalecinin kurtarıcı var abi. Baskın bir hücum oyunu yok ama takım o kadar mobil, o kadar hareketli. Önde OSİMHEN iki üç kişilik oynayacak şekilde oyunu rakip yarı sahaya yıkmayı sağlıyor ki sana. O kadar fazla, o kadar yüksek düzeyde yapıyor ki OSİMHEN. Zaten pozisyona giriyorsun abi. Ön tarafa bir para harcanacağı veya ön taraf için bir fırsat bekleneceği, bir oyuncunun geleceği belli. Ahmet Kutucu'yu da aldın, tamam. Arkası için çözüm kesinlikle üçlü savunma abi. Bugünkü mükemmel savunmacı bak. Dördü de çok iyi oynadılar. Şalay Galatasaray'ın elindeki en iyi bek arkadaşlar. En iyi bek. dokuzda beş yerde ikili mücadele, havadan üçte üç. Ne diyoruz? Arka direkte vurulan kafalar. Ne diyoruz? Takımların Abdülkerim ve Davinson havada çok yüksek, yani ciddi hava topu almaya başlayınca veya Nelson da oyunu atabiliyorken, elde böyle plan varken ki stoper de bakıyor Galatasaray. Bekle eşleştirirsin mesela. Kramer'i buraya buraya gönderirsin. Abi Jakobs bir seksen dört, Şallay bir seksen beş benim bildiğim. Onlarla da eşleştiremiyorsun. Havadan yerden hepsine vurmuşlar ikisi de. İkisi de abi. Ve o da adam kaçırmadan iki pas arası iki de tehlike engelleyerek abi ne Yusuf Erdoğan, ne Endao, ne sonradan oyuna giren Aleksic, ne Tunahan. Bir tane pozisyon hazırlayacak alan bulamadılar ve sadece sıfır otuz dört X G ile bitirdi maçı Konya. Savunmacılık açısından sezonun en iyi maçlarından birisi ama ben daha üst seviye bir hedef maçta bunu görmek isterim. Ajax maçında ben abi mesela bunu daha net test ederiz. Önde de bundan var abi, önde de. Bir gol atmış. bir altmış dört gol beklentisi. Hadi biraz onun penaltı zaten de. Yani dokuzda abi toplam on altı tane ikili mücadeleye girmiş OSİMHEN. Yani normalde bu oranı biz merkez orta saha oyuncularından görmeye alışkınızdır. Ama OSİMHEN on altı tane ikili mücadeleye girmiş. Bu Galatasaray'ın oyununu özetliyor zaten. Ya Osimhen'e vur ve koş. İki de kilit pası var Victor Osimhen'in. Onun dışında da çok bir şey göstermedi diyebiliriz. Yunus Akgün'le ilgili e, sözleşme işini bir bitir abi.
Sözleşme işini bitir. Şu sözleşme işinde bir anlaş. Geçen hafta hakeme itirazdan sarı kart. Trabzon maçı Malero'ya bir dirsek var. Sarı kart olur gene. Bugün gene sarı kart. Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne? üç milyon euro ne abi? Siz üç milyon euroyu ne zannediyorsunuz ya? Arkadaşlar Kvaratskhelia Napoli'den Paris Saint-Germain'e gitti değil mi? Napoli'deyken bir nokta sekiz milyon euro alıyordu abi. Sizin haddinize mi kardeşim iki buçuk üç milyon euro para istemek ki Galatasaray iki milyon euro önerdi diye hatırlıyorum. Böyle bir şey olabilir mi abi? Size bu haddi kim veriyor ya? üç milyon euro istemek ne abi Yunus Akgün? Senin son sözleşmen mi bu artık? Sen ne yaptın? Yurt dışında sanki yani Arda Turan'ın Barcelona'dan döndüğünde falan isteyeceği sözleşme üç milyon euro, dört milyon euro. Hani öyle sözleşmeler bunlar yani. Yurt dışına gidersin, bir takımda inanılmaz bir üç sezon geçirirsin. Tamam mı? Yunus gider Milan'a, Yunus gider Dortmund'a, Yunus gider Inter'e, bir yere gider yani Juventus'a gider. İnanılmaz bir üç sezon geçirir. Çok iyi, en üst düzeyde böyle. Topunu oynar, katkısını verir. Sonra tekrar Galatasaray'a gelir otuz yaşında mesela. Der ki baba ben üç dörtten aşağı gelmem bir kere falan. O zaman baş üstüne abi. Oyundan kopma. İlk kırk beşte sahada yok abi Yunus. Ve kart görüyor. Okan Hoca kenara almıyorsa bu da Okan Hoca'nın hakikaten tahammül seviyesi çok yüksek yani, onu söyleyeyim. Osimhen'in attığı penaltı golü otuz yani otuz metre değilse de bir on, on beş metre falan geriden gelip Adil'in önüne yaklaşık şu alanda bak. Şu kadar bir alan hayal edin abi. Bu alanda Adil'in bir on on beş metre gerisinden gelip şurada önüne geçti ve penaltıyı aldı. Şimdi penaltıdan gol atıyor diyoruz değil mi Osimhen'e? E baba bu penaltıyı aldı ama bu. Ya bu inanılmaz bir penaltı aldı. Kendine asist yaptı neredeyse yani. Arkadaşlar penaltılarla dünya şampiyonları, penaltılarla Avrupa şampiyonları, penaltılarla Şampiyonlar Ligi şampiyonları, lig şampiyonları değişir. Tarihte her zaman en önemli anların birçoğu penaltılarla gelir futbolda. Penaltıyı bu kadar küçümseme işini. Ne var abi ya, penaltıdan atıyor. Abi penaltılarla tarih, futbol tarihi değişiyor lan. Penaltıdan daha önemli bir şey yok neredeyse yani direkt gol imkanında. Daha yüksek bir yüzde yok. Ve Osimhen kendi hazırladığı penaltı attı. Şimdi ikinci yarı başladı. Hamle yapmadı Okan Hoca. Yunus'u almaması kesinlikle yanlış. Galatasaray'ın kesinlikle bir altı sekiz alternatif alması lazım. Artık herhalde biraz akıllandılar ve mecbur kalacaklar burada. Sara kulübeden geliyor, ısınmaya gidiyor. Messi'nin o efsane kulübeden ısınmaya giderken bütün sta- Abi neden? Ya tabii ki Gabriel Sara çok iyi futbolcu. Ama başka yok baba elde, ondan millet. Hani pamuklara sarıyor millet kafasında yani. Gabriel Sara'dan başka yok işte, olmuyor. Olmuyor baba, Gigi girdi ama bir al ver, bir al ver daha. Tık buraya bir iki tane attı, sağa sola iki pas attı. Ama tabii ki fizik olarak hazır değil. Ajax deplasmanında da Sara çok ciddi lazım olacak. Şimdi Endao kenara geldi, Tunahan girdi. Ondan sonra üç hamle birden geldi Okan Hoca da yetmişte. Gene çok bekledi mesela. Yani Galatasaray'ın baskı yediği anlarda. Jakobs'u kenara almasının sebebi bence kesinlikle hafta için düşünüyor. Burada da hocayı anlarım. Yani Jakobs'un çıkması, burada Mertens'in çıkması, Ahmet girdi. Ahmet'i bu şekilde Merkezde Osimhen'le kullanacaksan asla dört dört ikide kullanamazsın. Orta sahada bir eksiliyorsun. Kaan'la Torreira zaten altmış yetmiş metreyi kontrol ediyorlar neredeyse ortada merkezde. Galatasaray zaten geniş oynuyor enine boyuna. Bu da bir yanlış. Ama Mertens varken bu burada Mertens koşturuyor en azından. Ahmet onu yapmaz. Ahmet Osimhen'se burada birinin oynaması lazım abi. O da üçlü savunma, üçlü savunma, üçlü savunma. üç, dört, bir, iki. Galatasaray'ın ilacı bu abi. Boran Isijevic'le Umut Nayır değişti. Oğulcan beke geldi. Artık tamamen bütün riskleri aldı abi Recep Hoca. Gabriel Sara, Yunus Akgün. Kenara Sara buraya, Barış sağa, Ahmet sola geçtiler. Yusuf, Oğulcan ve Melih kenara geldi. Aleksic burada, Uğurcan buraya girdi ve son hamle o da Melih. O da merkezden geldiler. Son hamlesi artık o da Okan Hoca'nın son hamlesiydi. Barış ve Torreira kenara geldiler. Victor Nelsson'la beraber Kaan önünde Sara bak. Galatasaray'ın en güçlü oyunlarından biri mesela böyle, böyle oynanır. Şunu Jakobs varsayın. Bu da Şallahi olsun. Kaan, Sara, Ahmet Kutucu ile beraber burada Jelert girdi oyunu da. Galatasaray bu şekilde oynar mesela. En optimum planlarından birini böyle oynar Galatasaray. Çok bu yani bu abi bu. Bu takımın oluru bu ve maç bir sıfır bitti tabii, uzun süre sonra gol yememek önemli. Bu bir. İkincisi Konyaspor'un hakikaten ligde kalmak için hamle yapması lazım. dört takımın düştüğü senaryoda şu an hani on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz düşüyor ya. on altı ile on beş arası açılmış biraz. Şimdi biraz ayrışma var evet. Ama hiç belli olmaz abi. Yani daha on altı tane maç var. Hiç belli olmaz. İki maç daha kaybedersiniz. Aşağıdan birisi bir sürpriz gelir. Bodrum ya da Kayseri'den biri ki onlar sizi bir yakalarsa o zaman bak transfer dönemi bittiğinde hamle şansınız da kalmıyor. Bence de bu dört takım düşecek zaten. Yani on haftadır falan belli bu dört takımın maalesef düşeceği az çok. Ama yukarısının da mesela Antalya'nın falan da hamle yapması lazım. Kasımpaşa da ciddi riskte bence yani. Puan farkına güvenerek hamle yapmama başka şansları yok. Devre arasında hamleni yap. Recep Hoca'ya ben her zaman güvenirim eldeki malzemeden alacağı verim itibariyle. Ama burada bunu yapması lazım abi Konya'nın. Çünkü hoca iyi. Hoca seni ligde de tutar. Rahatlatır da birkaç hafta sonra birkaç galibiyetle. Onu söylemek lazım. İki, Galatasaray tarafı. Üçlü savunma vazgeçilmez bir. Sağ bek mutlaka bakıyorlar. Eldeki en iyi sağ bek Şallahi. Savunmacıların böyle bireysel performansları, Muslera'nın böyle performansları olduğu zaman işte gol yemeyebiliyorsunuz. Yani savunma dizilişi olarak Galatasaray'ın savruk, takım boyu çok uzun baskısından, presinden, zaman zaman merkezi çok boşaltmasından, dönen topları alamayıp baskı yemesinden bahsetmiyorum bile. Burada biraz size'lı, biraz topa basabilen bir merkez aranıyor işte abi. Yani Torreira'yı, Torreira çok iyi. Ya tamam baba da aranıyor ama Torreira'nın yerine adam. E Lemina'yı alacaksın işte yani, bu kadar zorlamanın sebebi ne abi mesela, ben bunu anlamıyorum yani. Bu kadar bariz, bu kadar oyundaki eksik, bu kadar net eksik bir de. İsim eksik, direkt isim. Profil falan da değil, direkt Lemina lazım. Hani çok net bir de yani. Ver iki milyon euroya vermemiş Wolves. dörde verirler bak eminim. Bak dörde kesin verirler abi. Ama burada Osimhen'e eşlik edecek bir yancı. Bu Ahmet Kutucu olabilir. Ahmet iyi performans gösterirse bu maçlardan sonra. Ahmet oynar. Göstermese bile gerekirse Yunus'la Mertens'i Osimhen'in arkasına çekip Galatasaray'ın şu plana dönmesi şart derim. altı sekizi konuştuk. Ee, Şubat haftası bekleniyor herhalde. Öndeki o dokuz buçuk numara profili için. Sule keşke olsaydı. Öyle, öyle bir ihtimal var mı bilmiyorum. Ama olmaması da problem değil. Zaten bekliyorlar. Bir altı sekiz alacaklar muhtemelen. Bir dokuz buçuk kovalıyorlar ya da on numara işte Mertens'in yerine de oynayacak. Bir oyuncu kovalıyorlar bir. Bir de stoperle bek ki stoper ve bek işinin daha önceden olması lazım. Ha bir de bugün ben Nelsson'u on bir bekliyordum. Nelsson'u bir gör yani. Nelsson'a da bu şansı bir ver hocam ki üçlü savunmada Nelsson belki oturacak. Sen de stoper aramayacaksın abi. Yani bu kadar da eldeki malzemelerin hepsi çöp olmasın artık Okan hocam. Öğütme makinesine döndün abi sen de bazen yani. Hani her gelenin mi performansı düşer abi? Her gelen geldiği seviyenin altında abi. Her gelen. Bak her gelen istisnasız yani. Bunu kabul edelim yani o yüzden. Onu da söylemek lazım diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.